Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere blockchain dünyasında hızla öne çıkan bir projeden Succinct Prove token'ından bahsedeceğim ve projesinden bahsedeceğim. Ve aynı zamanda Binance TR'de 11. HODler Airdrop projesi olan bu Prove token'ından bahsedeceğim. Binance HODler Airdrop'ta nasıl kazanç sağlayabilirsiniz? HODler Airdrop'a nasıl katılım sağlayabilirsiniz? Buradan ne gibi kazançlar elde edebilirsiniz? Bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar sizlere bu videoda. Hem Binance TR'de HODler Airdrop'ta Prove token'ını inceleyeceğiz. Hem de Succinct projesi Prove token'ı nedir? Projenin detayları nelerdir? Neyi amaçlıyor? Sizlere bunlardan bahsedeceğim bu video içerisinde. Öncelikle videoya geçmeden önce arkadaşlar, Binance TR borsasında herhangi bir üyeliğiniz yoksa açıklama kısmındaki linkten üyelik oluşturabilirsiniz. Açıklama kısmındaki kayıt linkine tıkladığınızda karşınıza böyle bir ekran gelecek. Buradan sağ üstten hesap oluştur butonuna tıklayarak mail adresinizi yazarak devam et diyerek kayıt işlemlerinizi tamamlayabilirsiniz. Aynı zamanda App Store ve Google Play Store üzerinden de Binance TR'nin mobil uygulamasını indirerek telefonunuz üzerinden de işlemlerinize devam edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi geçelim biz detaylara. Burada bakın Binance TR HODler Airdrop'ta Succinct Prove ile tanışın diyor. Burada öncelikle HODler Airdrop'undan bahsedelim. Nasıl katılım sağlayabilirsiniz? Buradan nasıl kazanç elde edebilirsiniz? Sonrasında da HODler Airdrop'taki bu Prove token'ı Succinct projesi nedir? Bundan bahsedeyim. Öncelikle baktığımızda bakın Binance TR olarak 11. HODler Airdrop projemiz olan Succinct Prove'u duyurmaktan heyecan duyuyoruz. Succinct evrensel sıfır bilgi kanıtı oluşturma için merkezi olmayan bir kanıtlayıcı ağıdır diyor. Ben birazdan daha detaylı teknik olarak detaylarından da bahsedeceğim arkadaşlar. Burada 09.07.2025 Çarşamba saat 3 ile 13.07.2025 Pazar saat 3 arasında seçili kripto varlık bakiyelerini biriktir staking ürünlerinde esnek veya kilitli katılım sağlayan kullanıcılar airdrop dağıtımına hak kazanacaktır. HODler airdrop bilgileri yaklaşık 1 saat içinde erişilebilir olacak ve yeni token kullanıcıların cüzdanına listeleme başlamadan en az 1 saat önce otomatik olarak aktarılacaktır. Burada arkadaşlar siz HODler airdroplarına katılabilmeniz için adı üstünde zaten HODler, Binance TR'nin belirlemiş olduğu kripto paralardan stake yapmanız gerekiyor. Bundan da şimdi öncelikle sizlere bu Binance TR HODler Airdrop nedir? Bundan bir bahsedeyim sizlere arkadaşlar. HODler Airdrop nedir? HODler Airdrop belirli kripto varlık bakiyelerinizi biriktir yani staking ürünlerinde tutarak Binance TR'de yakında listelenmesi planlanan, yani tıpkı buradaki Prove projesi gibi Listelenmesi planlanan projelerin tokenlarından ücretsiz olarak airdrop kazanabileceğiniz özel bir programdır. Bu sayede hem kripto varlıklarınızı biriktir staking ile değerlendirebilir hem de yeni projelere erken aşamada katılma fırsatı yakalayabilirsiniz. Aslında yani diyelim elinizde BNB token var. Binance TR'nin kendi kripto para birimi olan BNB var. Bu BNB'yi elinizde tutuyorsunuz. Hesabınızı boş bir şekilde spot hesabınızda bekleyeceğine burada staking kısmından stake ederseniz, ister kilitli isterseniz flexible şekilde, fark etmiyor, esnek şekilde stake ederseniz arkadaşlar, çünkü ne zaman ekran görüntülerinin alınacağı belli olmuyor projelerde. Mesela Prove projesi için 7. ayın 9'u ile 7. ayın 13'ü arasında bakiyelerin görüntüleri, screenshotları alınmış arkadaşlar. Bu dönemde eğer siz BNB'nizi HODler kısmına stake ettiyseniz siz de bu projeden yararlanabileceksiniz. O yüzden elinizdeki bir token varsa burada stake ederek, bekleterek bu projelerden yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Bir Binance TR'de HODler Airdrop'a nasıl katılım sağlayabilirim kısmına bakalım. Burada öncelikle Binance TR HODler Airdrop'una katılabilmek için Binance TR cüzdanınızda ilgili HODler Airdrop proje duyurusunda belirtilen kripto varlık bakiyesi bulundurmanız gerekmektedir. Hesabınıza Türk Lirası bakiyesi yatırdıktan sonra al-sat ekranına giderek ilgili kripto varlığı alabilirsiniz. Şimdi biz burada Prove'a baktığımız zaman bakın Binance TR HODler Airdrop sayfasına tıkladığımızda bizi HODler Project sayfasına yönlendiriyor. Buraya geldiğimizde Prove kısmı var. Burada bakın anlık görüntü BNB arkadaşlar. Bizim BNB stake etmemiz gerekiyor burada HODler airdroplarından yararlanabilmemiz için. Burada şimdi bakın BNB stake et butonu var. Buraya tıklıyorsunuz. Buraya tıkladığınız zaman hesaptan otomatik çıkış yaptı benim. Ben tekrar hesaba giriş yapıp tekrardan devam edeceğim videoya. Evet arkadaşlar, buradan tıkladığımızda bizi HODler Project sayfasına yönlendiriyor demiştik. Buradan Prove gözüküyor bakın. Şimdi bizim buradan kazanç sağlayabilmemiz için artık bir sonraki diğer projelerde HODler Airdrop projeleri için hazır olun diyor bakın. BNB Staking planı oluştur ve HODler Airdrop ödüllerine hak kazan. Buradan BNB Stake Et butonuna tıklıyorsunuz. Öncelikle hesabınıza bir Türk Lirası bakiyesi yatırmanız gerekiyor arkadaşlar yatırma kısmından. Banka hesabınızdan buraya Türk Lirası yatıracaksınız. Sonrasında da BNB almanız gerekiyor. Buraya bakın BNB yazdığınız zaman BNB burada çıkıyor bakın. APR oranı %0.32'lik bir size getirisi var. İster esnek bir şekilde flexible olarak burada katılırsınız. Daha düşük kazanç oranları var. İsterseniz kilitli şekillerde değerlendirebilirsiniz. Ben esnek katılmak istiyorum, İstediğim zaman çıkmak isterim, hani elimdeki tokenları satmak isterim derseniz esnek olarak katılım sağlayabilirsiniz. Ama daha yüksek buradan APR oranları isterseniz de kilitli olarak da elinizdeki BNB'leri stake edebilirsiniz arkadaşlar. Buraya elinizdeki BNB'leri stake ettikten sonra gelecekteki projelerden sizler de screenshot alındığı zaman, screenshot alındığı tarihler içerisinde eğer ki BNB stake ettiyseniz stake ettiğiniz miktara göre, toplam havuzdaki miktara göre hesaplanarak sizlere belli bir miktarda Prove token'ı airdrop olarak hesabınıza gönderilecek. Yani bir işlemde 2x kazanç sağlamış oluyorsunuz. Hem elinizdeki BNB'leri beklettiğiniz için, buraya stake'e koyduğunuz için stake'ten kazanç sağlarken aynı zamanda da buradaki Binance TR'de yeni listelenecek olan projelerden HODler Airdrop sayesinde ücretsiz olarak da bu tokenlardan da kazanma şansı elde etmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde nasıl katılacağınızdan bahsetmiş oldum. Bakın gördüğünüz gibi. Ayrıca Binance Hodler Airdrop'larına katılabilmeniz için Binance TR hesabınızda KYC kimlik doğrulama işlemlerinizi de tamamlamış olmanız gerekiyor arkadaşlar. Detayları buradan inceleyebilirsiniz zaten. Binance TR'nin Twitter hesabında da resmi postlarında da yine paylaştığını görebilirsiniz. Binance TR'nin 11. HODler Airdrop'u Prove ile tanışın diyor bakın. Prove Türk Lirası işlem çifti 5 Ağustos Salı 20.00'da listelenecek. Listelenmeden 1 saat öncesinde de arkadaşlar kazandığınız ücretsiz airdroplar da hesaplarınıza gönderilecek. Şimdi devam edelim burada Prove kısmından. Yine burada dediğim gibi 09.07.2025 Çarşamba saat 3 ila 13.07.2025 Pazar saat 3 arasında seçili kripto varlık bakiyelerini biriktir staking ürünlerinde esnek veya kilitli katılım sağlayan kullanıcılar airdrop dağıtımına hak kazanacak. HODler airdrop bilgileri bir saat içinde erişilebilir olacak diyor. Detaylı bilgiler için zaten az önce tıklamıştık. Listelemeye geldiğimizde de 8. ayın 5'inde 2025 Salı günü Türkiye saatiyle 20.00'da Succinct Prove'u Türk Lirası işlem çiftinde listeleyecek arkadaşlar. Kullanıcılar bu duyurudan sonra Prove yatırmaya başlayabilirler diyor. Tokenomics'ine baktığımızda airdrop detaylarına token adı Succinct Prove, ilk toplam token arzı 1 milyar adet, maksimum token arzı 1 milyar adet. Binance TR'de listeleme anındaki dolaşımdaki arzı da 195 milyon adet, yani toplam arzın %19.5'i listeleme anında dolaşıyor olacak arkadaşlar. Akıllı sözleşmelere, kontrat adreslerine baktığımızda BNB Chain ve Ethereum kontrat adreslerini görüntüleyebilirsiniz. Tıkladığınız zaman bakın burada doğrulamasını da yapabilirsiniz arkadaşlar sözleşme adreslerini.
Burada da seçili kripto varlık tutma üst limitleri, ne kadar işte airdrop kazanabileceğinizin hesaplamaları mevcut arkadaşlar. Bu şekilde nasıl katılım sağlayabileceğinizden bahsettim. Binance TR'de 11. HODler Airdrop projesi olan Prove token'ından bahsettim arkadaşlar, nasıl katılım sağlayabileceğinizi. Şimdi Holder'a nasıl katılabileceğinizi anlattım. Staking kısmında BNB stakelemeniz gerekiyor ve rastgele tarihlerde alınan screenshotların alındığı tarihler içerisinde eğer ki stakinginiz mevcutsa bu tarz projelerden airdroplar kazanabiliyorsunuz. Şimdi gelelim biraz da Succinct Prove projesinin detaylarına, özelliklerine, proje nedir arkadaşlar, neyi amaçlıyor? Bunları inceleyelim. Öncelikle Succinct Labs arkadaşlar, X hesapları, Twitter hesapları buradan takip edebilirsiniz. 170 bin takipçileri var yaklaşık. Web sitelerine baktığımızda da succinct.xyz üzerinden şimdi devam edelim arkadaşlar. Şu şekilde ben sayfayı Türkçe'ye çevirmiştim anlatım yapmak için. Burada öncelikle arkadaşlar Succinct nedir? Ethereum üzerinde çalışan dağıtık bir kanıtlayıcı ağı kuruyor. Bu ağ talepte bulunanlar ile kanıt üretenler arasında bir pazar yeri gibi çalışıyor. Mesela bir geliştirici ZK kanıtına ihtiyaç duyduğunda ağı kullanarak talep gönderiyor ve bağımsız kanıtlayıcılar bu işi almak için teklif veriyor. Bu sayede geliştiriciler köprüler, oracle'lar, yapay zeka uygulamaları, oyunlar ve rollup'lar gibi projelere ZK kanıtlarını kolayca entegre edebiliyor. Burada göstermiş olduğu, bakın şu kısma geldiğimizde kanıtlama ekosisteminin altyapısı kısmında SP1 Succinct Processor 1. Succinct'in geliştirdiği SP1 genel amaçlı bir ZK sanal makinesi. En güzel tarafı karmaşık kriptografik devreler yazmak yerine Rust veya C++ gibi zaten bildiğiniz dillerde kod yazabiliyorsunuz. Sonra bu kod SP1 üzerinden çalıştırılıyor ve ağdaki kanıtlayıcılar programın doğru çalıştığını kanıtlayan ZK kanıtını üretiyor. Bu da yapay zeka araçlarından oyunlara kadar birçok alanda kanıt tabanlı güvenilirlik sağlıyor. Ağın çalışma şekli, Succinct ağı iki taraflı bir pazar yeri gibi çalışıyor. Talep edenler requesters, ZK kanıtına ihtiyaç duyan geliştiriciler ve kanıtlayıcılar yani provers, bu kanıtları üreten bağımsız katılımcılar. Eşleştirme süreci iki aşamalı oluyor. Off-chain zincir dışı hızlı eşleşme, açık arttırma sistemi ile talep ve teklif eşleştirmesi zincir dışında yapılıyor. Böylece blok onayı beklemeden anında işlem yapılabiliyor. One Chain Ethereum üzerinde güvenli onay. Tüm işlemler Ethereum üzerinden güvence altına alınıyor ve fonlar akıllı sözleşmelerde kilitli kalıyor. Kullanım alanlarına da bakacak olursak Succinct ağı birçok alanda kullanılabiliyor arkadaşlar. Cross-chain köprüler, blok zinciri arasında güvenli ve veri transferi, ZK rollup'lar ölçeklenebilirliği arttırmak için, doğrulanabilir hesaplama, yapay zeka tahminleri, finansal hesaplamalar, simülasyonlar için kullanılabiliyor.
Light Client, tüm blok zinciri geçmişini indirmeden doğrulama yapma. Prove token'ı, Succinct ağının yerel token'ı Prove, Ethereum üzerinde bir ERC20 token'ı. Kullanım alanlarına da bakacak olursak ödeme, staking, delegasyon, yönetişim gibi alanlarda kullanabiliyorsunuz. Ödeme kısmında Prove token'ı kanıt üretimi için ödeme yapılıyor. Stake için de kanıtlayıcı olmak için Prove stake edilir. Başarısız olursanız stake'iniz kesilir. Delegasyon için token'ınızın bir kanıtlayıcıya devredip kazançtan pay kazanabilirsiniz. Ve yönetişim için de yine gelecekte ağın yönetiminde oy hakkı sağlıyor arkadaşlar. Yani özetle bakacak olursak Succinct ZK kanıtlarını blockchain dünyasında herkes için erişilebilir kılmayı hedefliyor. Bu sayede hem ölçeklenebilirlik hem de güvenlik konularında yeni bir dönem başlatabilir arkadaşlar. Web sitesinde de baktığımızda 35 artı ortak 4 milyar dolardan fazla TVL güvence altına alındı diyor. En iyi ekipler Polygon, Celestia, Avail ve daha fazlası dahil olmak üzere kritik altyapılarını güçlendirmek için Succinct'e güvendiğini söylüyor. Burada ekosistem kısmına baktığımızda da Succinct'e güvenen projeleri Acros, Alchemy, Altlayer, Caldera, Avail gibi çok popüler büyük kripto para projeleri Succinct'i tercih ediyor ve onlara güveniyor arkadaşlar. Developer kısmına baktığımızda da eğer bir geliştiriciyseniz buradan da detaylara inceleyebilirsiniz. White paper'larına da bakabilirsiniz. 28 sayfalık projenin nasıl çalıştığına dair arka planıyla alakalı detaylı bir white paper'ları da mevcut arkadaşlar. Twitter hesaplarını da zaten söylemiştim. Buradan takip edebilirsiniz. Bu şekilde sizlere Succinct projesinin de detaylarından bahsetmiş oldum. Hem Succinct projesinden hem de Binance TR'deki HODler Airdrop'undan bahsettim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar.
Built an empire of sound as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line. Built our empire.